Evet.
Dur bir fotoğraf alalım.
Ha, fotoğraf pardon. Evet. Tamam mı? Başlıyorum ben.
Evet. Dur bir saniye daha, bir saniye.
Evet. Kerem Bey merhaba diyelim. Nasılsınız?
Merhabalar, sağ olun, iyi siz.
Hava biraz soğuk ama iyi valla.
Evet, soğuk vallahi.
Alışveriş mi?
Size kolay gelsin. Ya bir işimiz vardı, şimdi gidiyoruz.
Nasıl, nasılsınız? Neler yapıyorsunuz? Hemen sorayım.
İyiyim vallahi, şarkılar teker teker geliyor. Onun heyecanını yaşıyorum. Uzun zaman olmuş ee, dinleyiciyle buluşmayalı. İnsanlar da özlemiş, o özlemi görmek çok zevkli benim için.
E, siz de çok özlediniz anladığımız kadarıyla.
Çok çok. Yani iki konser yaptım, konserlerin devamı gelecek. İşte ilkbahardan başlayarak yaza hızlı bir giriş yapacağız. Nisan'da albüm geliyor zaten.
Evet.
Uzun zaman olmuştu albüm yapmayalı. O yüzden albümle taçlandırmak istiyorum.
Kaç şarkı siz e, söz yazardınız?
on iki şarkı var.
Siz kaç tane besteniz var sizin, var mı?
Yani otuz tane şarkı yaptık pandemi döneminden beri. Çıksın diye bekliyoruz. Çıkartmak için bekliyoruz. Ee, nasip bu seneymiş. Benim de yirminci senem, senem bu sene.
Maşallah diyelim.
yirminci senede altıncı albümü getireceğiz.
E, bayağı beste biriktirmişiz.
Evet evet.
E,
O eve kapandığımız bir dönem vardı ya Covid'de.
evet, tamam.
Ah. O dönem işte bazılarına iyi geldi, bazılarına kötü. Önce kötü, sonra üretime başladık.
Size iyi gelenlerdensiniz o zaman.
Sonra üretime başladık aynen.
Peki bu son dönemde şarkıcılar daha çok single yapmayı tercih ediyor ama albüm biraz daha riskli olmuyor mu?
Ben sing- single'larla yavaş yavaş albümün habercisi gibi geliyorum. Sonra onların hepsini ve artı beş şarkıyı albümde toplayacağım için heyecanlıyım.
Toplayıp. yirmi senem oldu dediniz. Bu yirmi yılın içine
iki bin dört benim çıkışım.
evet.
Yani nasıl geçti bilmiyorum yirmi sene ama, e, iki bin yirmi dört benim yirminci senem. Bir sürprizim de var. Gelecek ay, e, Şubat'ta, on dört Şubat'ta bir sürprizim olacak.
Evet. Sevgililer Günü'nde çok güzel bir şarkı geliyor anladığım kadarıyla.
Evet sevgililer. E, iki çok bilinen ve sevilen şarkıyı birleştirip böyle ilginç bir şey yaptım. Bugüne kadar yapıldığını düşünmüyorum. İlk, ilklerin adamı mı olacağım? <laughs> Yani su altında klip çektim falan.
E so ha, klip klip de geldi galiba.
Ne diyorsun? Ha.
Değil mi?
Evet, su altında çektik. Çok zordu, zorlu bir süreçti.
Romantik bir klip mi oldu diyeceğim ama.
Yani romantizmi var içinde. Ee, Sena benim stylistim aynı zamanda.
Evet.
Ee, güzel böyle su altında çekimi daha kolay olacağını düşünmüştüm ama öyle olmadı. on saat sürdü suyun altında.
Zorlandınız mı?
E, zorlandım ama Egeli adam.
Ya.
Nefesimi de tutabiliyorum. <laughs> İyiydi, güzeldi.
<laughs> Müthiş. Bu arada çok güzel giden, giden bir ilişki var. Hayırlı olsun diyelim.
Teşekkürler. Teşekkür ederim.
Stilim, stilistim demiştiniz ama sonra galiba iş aşka dönüştü.
Evet evet. Ya öyleydi, öyle başladı. Öyle başladı, evet.
Nasıl oldu bu süreç diye soracağım ama çok hani böyle çok kısa kısa mini mini.
O, o, İş, iş aşka dönüştü dedim işte. <laughs>
Bu arada geçtiğimiz günlerde Madonna'nın bir konseri vardı değil mi? Yanlış hatırlamıyorum.
Evet evet.
Ya herkes geliyor yavaş yavaş Türkiye'ye.
Amerika'da.
Ama ma- ha.
Evet, şu, şunu soracağım. Ee, Madonna'nın Madonna konseri üç saat geç çıktı. Geç çıktığı için de seyirci kendisine bir dava açtı. Tam gitti abi. Tabii kendisine dava açtı.
Allah Allah.
Davada şu bilet fiyatlarının, yani biletlerin ücretlerini geri iade edilmesini istiyorlar. Sebep de şu, işte işimize geç kaldık. E, süremizi aldılar. Çocuklarımıza zaman geçirecektik, geçiremedik gibi.
Hmm. Şimdi konser neredeydi onu sorayım. Ben
Amerika,
Amerika New York'ta.
bilmiyorum.
Amerika New York'ta.
New York'ta.
Amerika New York'ta tabii ki karşı dava açarlar. Türkiye'de üç saat gecikse öyle bir şey olmaz.
Çatal kaşık bir şey.
Onlar tabii tabii.
<laughs>
Onlar alışkınlar yani tazminat davası açabilmek için sorun yaşayan Amerikalılar var biliyorsunuz.
Başınıza böyle bir şey geldi mi daha önce hiç?
Yok, ben geç çıkmadım.
Hep erkek.
Madonna'ya bir bildiririm buradan. Ben hiç geç çıkmadım konserime ya. Hep zamanında yani.
on dört Şubat'ta yaklaşıyor. Az kaldı. Ee, tatil var mı? Özel bir sürpriz gelir mi?
Ya biz yeni bir Erciyes'e gittik.
Evet,
Kayak.
Böyle biraz, ha evet, bir kar gördük.
daha.
Ee, on dört Şubat şarkılar çıkacağı için tatil şimdilik yok.
Ben bir şey merak ediyorum. Mesela sokakta Kerem Cem'le yürürken işte yan taraftan mesela başka bayanlar, güzel bayanlar bakıyor ya.
<laughs> Bak ya.
Böyle hiç, böyle hiç rahatsız oluyor musunuz? Yani çünkü tanınmış ve yakışıklı biri olunca rahatsız etmiyor mu sizi?
Yok, hayır. Yok, hayır. Hiç.
O hiç kendi kendine kendine güvenli kadın e, öyle kıskançlık.
Kız, kıskançlık yok mu?
Bana güveniyor.
Ha.
Yani güven e, karşı, karşınızdakinedir. Onun üçüncü kişinin güvenle alakası yok. O ilgi ol-
Aksine hoşuma gidiyor. Yani insanlar çok seviyor, çok güzel şeyler söylüyor.
Biliyor musun?
O yüzden benim de hoşuma gidiyor.
Peki çok hoş ve güzel bir bayan bakınca da öyle şeyleri söylüyorsunuz. Yani hiç böyle hani kıs
Yani sonuçta hayranı olabiliyor. Ya benim için hiçbir sıkıntı yok. Mutlu oluyorum.
bakış açısıyla alakalı diyorsunuz.
Tabii ki.
öyle olduğunu biliyorum. Ee, öyle olmasaydı zaten zor bir kadının e, bizim bizim sektörde, show business'ta uğraşan biriyle birlikte olması ve kaldırabilmesi.
So, son dönem evet. Türk, Türk müziği yerli ve milli değerlerini kaybediyor mu? Orhan Gencebay'ın geçtiğimiz günlerde de bir açıklaması vardı bu konuyla alakalı. Dedi, Türk müziği artık yerli ve milli değerlerinin biraz dışına çıktı dedi. Sizce siz katılır mısınız?
Yani Orhan abi e, saygımız e, sonsuz ama yani Türkçe e, sözlü olduktan, e, Türk'ün kalbinden çıktıktan sonra, çünkü milli olarak belli bir değerler sistemine sahibiz biz.
Evet.
E, öyle kolay kolay kaybedilecek bir şey değil milliliğini kaybetmesi. E, pek mümkün görünmedi bana. Orhan abi niye böyle dedi bilmiyorum.
Peki cover şarkılara ne diyorsunuz? Son dönemde çok popüler oldu. Mesela Aziz Bey, A- A- Aziz Bey diyorum ya. Ee,
Ya ben ben şarkıları anladım soruyu.
evet.
Şarkıları ikiye ayırıyorum. İyi şarkılar, kötü şarkılar. Şarkı iyi ise dinleyicinin kalbine gider, kötüyse gidemez. E, bu kadar basit. E, iyi şarkıysa dinlenir, dinleniyorsa da e, buna saygı duymak gerekir.
Bir şarkı yapılıyor mu son dönemde?
Ya
Beğendi.
Genç kalmasının sebebi, genç kalmasının sebebi ne?
yapılıyor. Tabii ki şeyi beklemeyin. Sen çok üşüdün.
Evet.
yirmi yirmi.
Düşe çok Gelmiyor. İyi, tamam.
Be, be, beni de yollayın ama.
<laughs> Tamam, çok çok kısa hemen yolluyoruz.
<laughs> Tamam.
Ee, iyi şarkılar yapılıyor mu dedi arkadaşım son dönemde beğendiğiniz. Rap biraz ön plana çıktı ama son dönemde.
Ön plana çıktı ama dediğim gibi tarz değil, şarkının iyiliği önemli. O rap şarkılarında da tek gitarla söyleseniz o sözlerle, eğer anlamlıysa sözler, e, müziği kayda değerse o şarkılar e, iş yapar. İyi şarkı, kötü şarkı vardır. Rap müzik, arabesk müzik, pop müzik, rock müzik diye ayırmak doğru değil bunları.
Son bir soru da sorabilir miyim? Bu kadar genç kalmayı nasıl beceriyorsunuz?
Buyurun. Genç kalmayı nasıl becereyim? yirminci yılım diyorum ya.
Ama genç şu an şu an maşallah.
Teşekkür ederim, sağ olun. Ee, saçlarım beyazlamıyor, belki ondandır.
Kendinize çok iyi bak.
Bir de dökülmüyor, belki ondandır.
Bir de kendinize iyi bakıyorsunuz.
O da hırsız.
Spor falan galiba.
Ee, spor yapıyorum, yapmaya çalışıyorum. Özel böyle kendime şöyle bakayım, şöyle besleneyim gibi bir şey değil ama Egeli adam, Egeli beslenmesi, ee, bir de genler herhalde böyle oldu.
Peki üşüdünüz. Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Çok teşekkür ederiz, sağ olun.
Çok mersi. Ağzınıza sağlık.
Sağ olun.
Al abi.
Aa!
Tamam mıyız?
İlk piyasaya çıktığında bak Dodo'yla beraberdik ya.